Bektaşilik ve notlar. Bektaşilik toplamın toplamına cemul cem misaldir. Zira bir yüzde halka, bir yüzden de hakka dönüktür ve nispet bakımından da kendi arada berzahtır. Bektaşilik batın manayı zembollerle, zahir manayı ise de misal ile söyler. Mesela Gaybinin bu alem bir ağaçtır, meyvası olmuş Adem, matlup olan meyvadır, sanma ki ağaç ola. Mısralarında zahirde alem ağaca, insan da meyvaya benzetilmiştir. Sonra batini zembol bakımından da matlup olan o meyvanın insan yani Allah olduğuna işaret edilmiştir. İnsanın bu alemin özeti olması dolayısıyla bütün mertebeler insanda müntemiçtir. Yani her şey insandır. İnsan her şeyin aynasıdır. Her şey de insanın aynasıdır. Şu halde gören de insan, görünen de insandır. İnsandan maksat insanı kamildir. Allah kelimesi hem görünmeyen şeylere madumat, hem görünen şeylere meşhudat şamildir. Muhammed'de imkan mimi ile mükevvenatır, yani bütün varlık Muhammed'dir. Ali ise kendi nispetlerine en ulvisi demektir. O hem ismi bakımından âli olduğu hem de cisim bakımından ve ruh bakımından da o ulviyeti haiz olduğu demektir. Ulvilikten maksat da cehaletten sıyrılıp sırf hakikat, sırf nur olmaktır. İşte Allah Muhammed Ali teslisi insanlığın son noktasıdır. Allah Muhammed'de tam olarak tecelli etmiştir ve ondan sonra hiç kimsede bu tecellinin zuhuru tam olamaz. Ve işte bu sebeptendir ki Muhammed'den sonra artık peygamber gelmeyecek denmiştir. Asıl da zaten ne Muhammed ne Ali vardır. Bu ikisi de tecelli eden Allah'tır. Bu nefisi bazı Bektaşiler yalnız Ali vardır ve Ali Allah'tır diye tefsir ve iddia etmişler ve kendilerini ve diğer mevcudatı ayrı tutmuşlardır. Hz. Ali daha hayatında kendisini ilahlaştıranlara bunu ihsas etmiş ve Allah'lığı tahsis ettiklerini, halbuki Allah'ın vahidi gayri mükerrer yani bir olduğunu ve ne varsa o olduğuna ihtar etmiştir. Yüze tutulan aynadan Ali'nin görünmesi şu demektir: Vücut aynı vücuttur, nur aynı nurdur. Yeter ki ortadan cehalet kalkmış olsun. O takdirde Ali benim aynam, ben de Ali'nin aynası olurum.
Ulviliğin zulmetin görünmesi bakımından olan fark, evvel ve ahir, zahir ve batın nispetlerini doğurur. Hakikatte ise hep o nurdur. Gördüğümüzü zahir, görmediğimize de batın deriz. Mineşşeratı en ya Musa innallahi Rabbül alemin. Kasas suresi 30. Bektaşilikte iki kişinin Allah eyvallah deyip birbirine eğilmesi keyfiyeti vardır. İşte bu eğilme surete değildir, o suretlerde görünen Allah'adır. Çünkü suretler zaten o batının suretleridir. Yoksa o şahısların suretleri değildir. İşte arifler her iki taraftan da secde edenin o olduğunu bilip birbirlerine secde ederler. Külle yemin huve fi şeyin. Rahman suresi 29. Ahadiyetin elifi 7 noktadan teşekkül etmiştir. İki lamın birisini Muhammed'e, diğerini de Ali'ye işaret olması şudur. Çünkü hak ikisinde tam tecelli etmiştir. Zahir manada Muhammed'e Nebi, Ali'ye de Veli dendi. Bu ikisi zahir ve batının birliğine delalet eder. Çünkü nübüvvetsiz velayet ve velayetsiz nübüvvet olmaz. Her ikisi de zatın gerekliliğindendir. Mimin şükrandan murat da zahir manada şükretmek, batın manada da kendi zatına maddeyi aşk vasıtasıyla vasıl olmaktır. Zaten farka gelmekten murat kendi kendini sevmektir. Ahad, AHD kelimesindeki elif daimi olan tecelli, HD ise tecelli ile zuhura gelen kesrettir. Zaten H'deki had kokunur, hudut manasındadır. Kitab-ı Mübin demek kitabın kapalı iken beyana gelmesi, açığa çıkması demektir. Ahmet kelimesindeki imkan mim i hem zahire hem batınadır. O her gün bir şendedir ayeti de vahidiyetin şuundandır. Zuhuruna işarettir. Asıl olan ahattır, yani eliftir. Çünkü diğer bütün harfler yani varlıklar mevcudat eliften doğmuştur. Elif olmazsa diğerleri de olamaz. Noktayı cem. Mabetteki o mahrut taş aynı sessiz harfler gibidir. Yani okunmak içindir. Lahut ümmül kitaptır. Ceberut da kitabı mübindir. Bektaşilik felsefesinin yaşama yolu, zevk yolu, insanı sevgi yoludur. İnsanı kamil Ali'dir. Ali ulviyet itibariyle gelmiştir. Onun cismi sureti o ulviyetin mesahirinden başka bir şey değildir. Ebced hesabı ile Ali 110 eder. Sifirin önemi yoktur. Dolayısıyla 0 atarsak geriye 2 tane 1 kalır. Bu iki birin biri tekerrürdür. Başka bir deyişle birin biri zat, diğeri de onun gölgesidir. Yani aynı birdir.
Yine ebced hesabı ile Muhammed 92 eder. Cevheri adet bakımından 9 artı 2 11 eder ki aynı Ali'nin sayısıdır. İşte ebced hesabı ile görülüyor ki Muhammed ile Ali ikisi birdir. Ve peygamberin lahmike lahmi cismüke cismi sözündeki maksat da budur. Kısaca umde batındır, ulviyet asıldır. Ali'nin sureti Muhammed'in gölgesidir. Allah kelimesindeki elif, umde, Muhammed ve Ali de bu umdenin suretidir. Adem Esma'yı her mertebeden bizzat geçmek suretiyle öğrendi. Bütün mertebelerden geçerek gelen ruh bir ruhtur ve işte o da Ali'nin ruhudur. Başka bir deyişle Ali Adem suretinde kendi kendine Esma'yı öğrendi. Yani her şeye bir isim taktı. Çarhı felek sema ile sözünden maksat şudur ki bütün felekler hep insan vücutudur. Sen olmasaydın ben felekleri yaratmazdım. Mealdeki kutsi hadis de buna işarettir. İşte bütün felekleri toplamış olan insana da ulviyet bakımından Ali dendi. Felekler insanın bedenidir. Nuh, İbrahim, Musa, hülasa bütün suretlerde gelen hep Ali'dir. Yani onlardaki ruh Ali'nin ruhu, ulviyet de Ali'deki ulviyettir. Ulviyet dolayısıyla onlar Ali'dir. Ali yani ulviyet müminlere yani hakikati bilenlere penhah olur. Zira her iki alemde de aynı ulviyet, aynı nurdur. Gaybte de şuhutta da aynı ışıktır. Her neye bakılsa göze Ali görünür çünkü her bir vücut mutlak vücuttandır. Mutlak vücuttur, o ulviyettir, aynı nurdur, haktır. Her şey sen ve sen her şeysin. Ulviyette varmanın en kısa ve kestirme yolu hakikati öğrenmektir. Külle yevmin huve fi şeyin Rahman Suresi 29. Hak beşeriyet ile fark gösterir ve ulviyet ve sufliyet mertebesinden zevk eder. Madem ki hayatın sonu yoktur, maluma tabi olan ilmin de, dolayısıyla hayattaki hareketlere bağlı olan faziletlerin de sonu yoktur. Naci demek necat bulmuş, kendini süfliyetten kurtarıp ulviyete yükseltmiş olan kimse demektir. Bektaşiler tevelayı hayır, teberayı da şer bilirler. Mesela ashab-ı güzinin tevela ve onların düşmanlarını da tevbera bilirler ve onlardan biri dururlar. Tevela iyi ahlak, tebera ise kötü ahlaktır. Bektaşiler bu iki kelimeyi daha birçok manalarda kullanırlar. Sağ daima ulviyete hayra, solda daima sufliyete şerre delil tutulur. Nispetler misalde sağ nur, sol ise zulmettattır. Bektaşilik ilim ve fazilet yoludur. Bunun da menbaı Ali'dir. Çünkü ilim, af ve ihsan özellikle Ali'ye vergidir. O yemez yedirir ve herkesi himayesine alırdı.
Bektaşilik hak ve insan yoludur. Zira Bektaşiler ariftirler ve arifler de insanı tam, insanı kamildirler. İnsanı kamil ise haktan başkası değildir. Geçmişte görüldüğü üzere bir takım cahil babaların Bektaşilik adı altında yaymış oldukları hezeyanların tarikatın gereğine pek aykırıdır. Zira Bektaşilikte muhabbet surete değil siretedir. Yakup Kadri'nin Nur Baba adlı romanında yazdığı şeyler pek doğrudur ve bu gibi zevkler ancak felsefi bir görüşe dayandırılabilir. Fakat Bektaşilik gibi sırf maneviyata yönelmiş bir yol için bunlar varit olamazlar. Bektaşilikte felsefeye istinad eder fakat Bektaşilik felsefenin yalnız ulvi kısmını almıştır. Sufliyet ile zevk etmez. Onun için suretlerde kaplamayıp sirete, zata gitmek Bektaşiliğin şiarıdır. Çünkü en son mertebe zata gider. Madem ki gaye Ali'ye varmak, Ali olmaktır, şu halde ulviyetten ayrılmamak gerekir. Kudreti tanımlamak için her hareketin bir iradenin eseri olduğunu ispatlamak lazımdır. Fakat her hareket bir iradenin eseridir demek, her hareketin kendisine mahsus demek değildir. Bundan maksat her hareketin tek ve aynı bir iradenin eseri olduğunu bilmektir. Bu toplam bakımından söylenmiş bir sözdür. Çokluğa indiğimizde tabii her şeyin kendine mahsus bir iradesi olacaktır ve bu gayrilikte sen ve ben nispetlerinden doğmaktadır. Çokluğu bire icra edersek ki hakikat budur, yine bütün hareketlerin tek bir iradenin eseri olduğu meydana çıkar. Felsefe kelimesinin Arapça karşılığı genellikle hikmet kelimesidir ki o zatın, o nurun farka gelmesi ve letafet ve kesafet ile binbir şekil ve hareket göstermesi hususundaki bilgidir. Garp dilindeki filozof kelimesi de hakikati seven anlamındadır ki o da yine sevilen hakikat yolu ile bu kudrete ait bilgiye dayanır. Delalete götüren yol değil insanın kendisidir. Zira akıl insandadır, yolda değildir. Hocaların ahirette, hayvanların Arasat meydanında kalacaklarına işaretlerinden maksat da hayvanların idraklerinin olmaması yüzünden ne cennete ne de cehenneme gidemeyip ortada kalacaklarını, daha doğrusu hayvanların hayvan olmaları bakımından delalette olduklarını ve daima da delalette kalacaklarını bildirmekten ibarettir. Ehl-i Beyt 5 kişidir. Muhammed, Muhammed'in kızı Fatıma, Muhammed'in damadı Ali ve torunları Hasan ve Hüseyin. 12 imam da bunların soyundan gelmişlerdir ve hakikatta bunlar tevarüs etmişlerdir. Bunlardan başka peygamber bunlar kadar yakin olanlar arasında Ahasul Havas'ta hakikat ulaşanlar da vardır. Mesela Veysel Karani, İbni Abbas gibi zatlar bunlardandır.
Ehl-i Beyt'e Pençe-i Ali Abada derler ve bunların kendilerine mahsus ayrı birer renk kabul ederler. Hz. Muhammed beyaz renk, Hz. Ali koyu yeşil ve koyu kızıl renk. Hz. Fatıma siyah renk, İmam Hasan belli belirsiz yeşil ve belli belirsiz sarı renk. İmam Hüseyin açık kırmızı ve açık yeşil ve pembe renk. Hakkın didarı yani Hakk'ın yüzü insanın kendi yüzüdür. İnsanın kendi yüzünden başkaca ve ayrıca bir hak yüzü yoktur. Çünkü insanda tecelli eden Allah'tır. Hakk'ın yüzüne vasıl olmak da insanın kendi yüzünü bulması ve bilmesidir. Bektaşilikte babaya secde etmenin manası da budur. Ali Ulvi babanın didarı haktır işte sıdk ile gel niyaz et. Divara secde etme girme vebali ya hay. Mısraları da bu gerçeğe işarettir. An şart ki yapılan secde babanın suretine değil o surette tecelli eden hak siretine olmalı. Arınmış kalp demek tasfiye edilmiş, masivadan sıyrılmış, Allah'ta fani olmuş, bu suretle de her şeyden temizlenmiş kalp demektir. Hakiki nazar demek akli evvel olup bütün perdeleri kaldırıp zatı görmek demektir. Perdeleri kaldırmak demek de onları atmak demek değil, o perdelerin de bizzat o zattan olduğunu, o zat olduğunu bilmektir. Maat akıl devranın malzemesi olan şeylerden sıyrılıp sırf zata varan akıldır. Bu akılda zat ile zat olmak vardır ki ancak bu suretle yükselinebilinir. Hakikati bütün mertebeleri ile bilip ledun ilmine ulaşılabilir. Vesveselerden kurtulmak demek dedikodudan, laftan kurtulmak demek değildir. Vesveselerden kurtulmak demek her gördüğünü haktan ayrı birer varlık olarak görmemek. Fani şeylere vücut verip boş sözlerle bir sürü varlıklardan söz etmemek demektir. Zira her şey O'dur. Hak'tan başka değildir. Cehalet perdesinden maksat da kesrette her şeye ayrı ayrı birer varlık vermektir. Kendisine her ayrı bir varlık verilen şey hakikat için birer perdedir. Maaş ehli yani maaş akıl ancak madde alemine nazar edebilen ve leduniyattan yükselmeye akıldır. Maaş ehli ilk hareketi değil de bu ilk hareketten zuhur eden kesreti görürler ve ona aldanırlar. Hayatın devranının malzemesi olan şeylere meşgul olurlar. Maat ehli ise ilk hareketin ne olduğunu bilirler ve bütün hareketlerin de aynı o ilk hareketten ibaret olduğunu kavrayıp kesrette değil vahdette kalırlar.
Çünkü kamil ve arif sözü aynı hak sözüdür. Taklit bir şeyin aslını bilmeden o şeyi söylemek veya yapmak gibidir ki Gaybi buna için şöyle diyor. Taklit ile tok olan marifete aç ola. Mukallit olmayanlara yani taklit perdesini yırtıp geçenlere mert derler. Mert demek insan demektir. İnsandan da maksat hakiki insandır. Yani maat akla sahip insan demektir. Ancak şuna da işaret edelim ki maat akla sahip olanlar da muhakkak hakikati kavramış sayılmazlar. Böyle bir akıl ile birlikte yine de gerçek bir üstadın irşadı zorunludur. Yani bu alem surette yüzünden ayardır, siret yüzünden ise yardır, Allah'tır. Bunun için taklitte kalma, tahkike git. Furkan kendi manasını kendinde toplamış olandır. Kur'an nizamı alemdir, insandır. İnsan sözlü Kur'an'dır, konuşan Kur'an'dır. Nüsai kübradır. Kitap farktır. Ahad olan zat bu kesreti yapan noktadır. Kesret noktaların çoğalmasından ibarettir. Elif ahadiyettir. Bu elif dört nokta itibarı edilir ki dört kitap da buna işarettir. Ve yine nun ve kalemu ve mayasturunun nunun k'nın farka gelmesidir. Yani k farka geldi, n oldu. Yani kainat bilsin ve sevsin diye yazdığı yaptı. Kısaca bütün kesret noktadan çıkmıştır. Nokta bütün nüshaların metni olmuştur. Çünkü her şey o noktanın tafsilinden başka bir şey değildir. Hazreti Ali'nin ben B'nin altındaki noktayım demesi, ben alemin özetiyim. Ben ki hakkım maddi ve manevi, bütün tekamül bendedir. Ben maddi manevi her şeyi kendimde toplamışımdır demektir. Zahir olan vücut o noktadan başlamıştır ve yine o noktaya avdet etmektedir. Ve bu keyfiyet hem ilmen hem de aynen böyledir. Cevherden maksat kesretin özetidir. Vücut feyzi işte o noktadır. Mutlak vücuttur. Ondaki feyz zatının tecellisidir. Tecelli süreklidir. Bundan ötürü feyz de süreklidir. Zat olmasa ne vücut ne tecelli ne de feyz olur. Tafsiller noktadan daha ezelde mevcut idi ve şimdi taakkup etmektedir. Hükümler zattan gelmektedir. Eserler de hükümlerden zuhur etmişlerdir. Elif yani ahadiyet farka gelen noktadır. Nokta ve elifin ikisi birden bağ olur ki vahidiyettir. İnsan vücutudur.
Diğer harfler hep B'den çoğalmıştır ve bu çoğalmada kemal içindir. Harflerin hepsi 32'dir ve nokta ile birlikte 33 eder. İşte 32 harf noktanın hatimidir ve o noktanın kesreti ve kemali olup 32 türlü ses çıkarır. İnsan dişinin de 32 olması bundandır. Esasda sesli harfler olmasa sessiz harfler okunamaz. Sessizi okutan, sesliyi de harekete getiren ruhtur. Ruh olmasa hiçbir şey okunamaz. Ruha kendisini bildirmek gerekir ki hakikati anlayabilsin. Nefsini bilen Rabbini bilir. Ruha kendini bildirmek için de daha önce maddi hakikatlarla ruhu ikaz etmemiz lazımdır. Ruh maddeyi bilmezse manaya da geçemez. Hz. Muhammed'in sessiz ve sözsüz miracının hakikati da budur. Bütün varlık insandan başka değildir. İnsandan başka bir şey yoktur. Alem insan vücududur, insan alemin özetidir. Sen, sen olmasaydın ben bu felekleri yaratmazdım. Ayeti de buna işarettir. Muhammed ki alemin özetidir ve biz ki oyuz, aynı insanız. Binaenaleyh biz alemin özetiyiz. İşte bu suretle bütün kainat biziz. Peygambere olan bu hitabı hakikatta bütün insanlığa olan bir hitaptır. Madem ki görünen bilinen hep insandır, demek ki hakkın zuhuru da insandan başka değildir. İşte enel hak sözünün fen ve mantık bakımından da böylece ispatlayabiliriz. Nesimi şöyle diyor: Yüzün Mustafa'dır ey ruhu muzaffer, Teala şanuhu Allahu Ekber. Yani ey surete giren ruh, biz seni insan yüzünden okuruz çünkü insan yüzü mushaftır. Talu edip Allahu Ekber oldun. Yani her sıfattan, her esmadan üstün olarak Adem suretine girdin. O surete tecelli ettin ve ondan kendini seyretmekte ve sevmektesin. Devran denilen şey latif ve kesifin birbirinin peşleşmesidir. Bütün şekiller de, sıfatlar da, hareketler de hep bir ikisinden ibarettir. Kitab-ı Mübin Ümmül Kitab'ın tafsilidir. Yani fark, şuhut, lahutun tafsilidir. Ezelde mukadder olan Ümmül Kitap'tır. Bu kitap unsurlar vasıtasıyla meydana geldiğinde kitabın mübin olur. İnsan menisi de Ümmül Kitap'tır ve unsurlarla vücut şeklinde tafsile gelir, mübin olur. Tafsil ezelde mukadder olana göredir, ağaç tohuma göredir. Şimdiki an aynı ezel olduğu halde aynı tafsildir de. İşte bilgi vatana saridir dedikleri de budur. Çünkü bu varlığı ve yokluğu, tafsili ve icmali en ince mertebelerine kadar bilen birinin bilgisi Vatanına yani kendi vücutuna siyaret eder. Artık onun her bir organı hakikat olur. Hakikati söyler ve artık onun için ne maddi ne manevi ölüm vardır. İşte bütün bu tafsilleri, istidadı, esma ve sıfatı görünüş alanına getiren o ilk kuvvettir. Bu hakikatleri böylece zahirce ve batınca ilmi bir surette bilmeye, yani zahiri ve batini olan bu hakiki fenne hakikat cevheri derler. Yani bütün ilahi isimler benim olmakla o isimlerin müsemmaları da benim. Her isim ayrı ayrı olmakla hepsinde başka başka birer hüner vardır. Müsemma ben olduğumdan o hünerleri gösteren de benim. Her demde harfler semasına sefer yapmak latif veya kesif şekil suret değiştirmektir. Bu sefer yani yolculuk ruh bakımından bilgi ile de olur. Esas Sırat Köprüsü de işte bu bilgidir. Sırat Köprüsü'nün kıldan ince, kılıçtan keskin olması da hakikat bilgisinin çok derin ve kesin olmasına işarettir. Kainatta her zerre, her şekil ve suret ve ona ait bilgi birer sırat köprüsüdür. Kendi sırat köprüsüdür. Her zerre devran bakımından birbirinden geçmek zorunda olduklarından her zerre için bir sırat vardır. Kainatta her zerrenin insan ve insanın da her zerre olması da sırat köprüsünün icmalen bir olduğunu gösterir. Nitekim ahirette yalnız bir sırat köprüsü olacaktır sözünden maksat da her şeyin ahirinde, yani herhangi bir şey diğer bir şeye, diğer bir şekle geçerken o şey için o diğer şeyin veya şeklin bir sırat köprüsü olduğuna işarettir. Bütün isimler ve sıfatlar da yalnız insan olduğuna nazaran demek ki bütün sırattan geçen insandır. İnsan bir olduğu için de sıratın da bir olması zorunludur. İşte hakikat budur.